Bunu açacağım. İlk öncelikle şöyle. Şuraya giriyoruz. He. Dur, azıcık büyük oldu. Küçülteceğim azıcık. Şimdi buradan matematik yarışını açıyoruz. Buradan tekrar matematik yarışı. Bu sefer buradaki matematik yarışı değil.
Yani en baştan açmak zorunda mıydım? Yarışta yapsaydım.
Şuradan açacağız. İki tane matematik yarışı yazıyor. Buradan değil, şuradan açacağız. Şimdi de açılacak. Bak süre var burada. Açıldı. Böyle bir oyun. Sesini açmadım ama.
Aç istersen.
Dur, tekrardan başladı. Hep buna gireceğim.
Sesini niye açmadın ki?
Şimdi çıkarma yok, toplama yok, bölme yok. Biliyorum da benim çarpma yapacağım. Çarpma olsun. Bunu hayır. Tek kişi. İki kişilik de var baba. Hediye yok, süre yok, can yok. Zorluk seviyesi dörde kadar var. Ben bir yapacağım. Şimdi başla diyeceğim. Şimdi yükleniyoruz. Tavşanı havuca ulaştırmanın için tüm soruları doğru cevaplaman gerekiyor yazıyor. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Hı.
Oo, sen hepsini ezberlemişsin be.
Hey, ezberlemedim.
Ne yaptın ya?
Birisi yanlış oldu. otuz altı herhalde.
Hele bak elini yesinler. Yesinler. Kolları yesinler her yerini.
on beş. Artık ezberledim. Bak, yeni rekor yazıyor.
Wow. Yanlış bir.
Sadece bir yanlış yaptım. sekiz yüz puan aldım.
Bir kere gördüm sanki. Maması düşmüş oraya, bak ona yetişmiş.
Süre otuz beş. Bir